Herkese merhaba. Bugün rattan kor, jut ipi, çöp şiş çubuğu ve bir ahşapla küçük bir sepet yapacağız. Aslında sepet de değil, bir saklama kabı gibi de düşünebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Önce ahşabın her tarafını küçük ince bir matkapla deldim. Çubukların uçlarına silikon sıkarak o deliklerden içeriye sabitledim. Toplamda 25 adet çöp şiş çubuğu kullandım. Yani 25 adet de delik delmiş oldum. Her bir çubuğa tek tek silikon sıkıp ahşabın üzerine sabitledikten sonra jut ip ile teker teker birinin üzerinden bir birinin üzerinden geçiriyorum. Biri dolu, biri boş şeklinde de düşünebilirsiniz. 25 adet olması, tek sayı olması burada bize yardımcı oluyor. Eğer çift sayı yapsaydık ikinci sırada aynı dizilim olacaktı ama aynen sepetlerdeki gibi biri üstte biri altta kalsın istiyorsak tek sayı yapmamız gerekiyor. Yüksekliğine göre 4-5 sıra ördükten sonra ıslattığım rattan korları da şimdi sarmaya başlayacağım. Bu rattan korlar 2 milimetre. Daha kalın da kullanabilirsiniz, daha ince de. Ben 2 milimetre ile yapmayı seviyorum. Biraz daha kalını zor olabiliyor. 2 milimetre ideal kalıyor. Bunu da yine aynı şekilde biri alttan biri üstten doluyorum. Gerektiği yerde de fıs fıs yardımıyla ıslatarak devam ediyorum. Çünkü köşelere geldiğinde, kuruduğunda kırılma yapabiliyor.
Jut iplerin yüksekliği kadar rattan kor sarıyorum. Bir jut ip, bir rattan kor, tekrar jut ip, tekrar rattan kor yaparak bitiriyorum sepeti. Fazla jut iplerini ve fazla rattan korları kestikten sonra üst kısmını boncukla ve silikon yardımıyla kapatacağım. Bendeki çöp şiş çubuklarının bazıları biraz daha kalındı. O yüzden boncuklar geçmediği noktalar oldu. Bu durumlarda matkapla boncukların deliklerini biraz daha büyüttüm ve boncukların hizasında önce kestim. Ama sonrasında o çıkıntının kaldığını ve zımparalamam gerektiğini düşündüm. Bunun yerine daha kısa kesip tekrar boncukları o şekilde dizdim. Bu sefer zımpara yapacağım alan biraz daha azaldı. 3-4 tanesini çünkü takıp kesmiştim. Sonra önce kesip tekrar boncukları taktım. Böyle olunca işim biraz daha kolaylaştı. Önce boncuğu takıp sonra kestiklerimi bir güzel zımparaladım ki ele takılıp çizmesin diye. Eğer sonradan keserseniz bu gerekiyor. Ama önce kesip sonra takarsanız böyle bir problem kalmıyor. Alt kısmını da ahşap mobilyaları çizmesin diye eva olabilir. Burada ben keçe kullandım. Keçe olabilir. Kenarlarına silikon yardımıyla yapıştırdım ki mobilyalarım ahşap tarafından çizilmesin diye. Ve böylece kullanıma hazır bir sepet, saklama kutusu artık ne derseniz. Ve bitti.